Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ölülerden gelen haberler hepimizi şok ederken Esra Erol'dan gelen acı haberi duyanları hayrete düşürdü. Kimse ondan bunu beklemiyordu. Gözyaşları içinde açıkladığı gerçekler gündeme bomba gibi düştü. Yıllarca bekar kalan Müge Anlı'nın evlenmesinden sonra ortalık adeta Arap saçına döndü. Bitmeyen evlilikler resmen bitti. Gıpta ile bakılan yuvalar nasıl bu hale geldi? Anlamış değilken Esra Erol'dan bugün gelen haber ise sevenlerini üzdü. Ekranların sevilen yüzü Esra Erol bu sefer bambaşka bir olay ile gündeme geldi. Ekranların eskimeyen yüzü Esra Erol yıllarca evlilik programı ile seyircilerin karşısına çıkmıştı.
Yuva kurar yuva
Kuramayanlara yardımcı olarak bilinen Esra Erol birçok kişiye el uzatmış, evlenmelerine vesile olmuştu. Elektrik rekorları kıran programı maalesef ekranlardan kaldırılmış. Bambaşka bir konsept ile yeni hayatına yeniden başlamıştı. Bu konsept Müge Anlı ile arasını açmış, ikili uzun bir süre küs kalmıştı. Zaman geçtikçe Esra Erol farklı farklı bir konsept sunmaya başladı.
Ve
Uzun bir sürede ise programı anlaşamayan çiftleri tek celsede boşanma programına çevirdi. İzleyiciler ise yıllarca yuva kuran Esra Erol'un bu sefer ise yuva yıkmaya başladı diye dedikodular dönmeye başlattı.
Bu yüzden
Yüzden mi olsa gerek bilinmiyor. Bugünlerde Esra Erol'un mutsuz hali izleyicilerin gözünden kaçmamış. Günlerdir Esra Erol'un nesi var diye merak edilirken Zahide Yetiş'in boşanmasından sonra ilk defa bu kadar şaşıracağımız bir boşanma haberi daha aldık. Maalesef Esra Erol'un uzun çalışma hayatı, karı kocanın arasını açtı, ortaya atılan iddialar ise duyanları hayrete düşürdü. Yıllarca seviyeli bir ilişkileri olan Esra Erol maalesef boşanma kararı aldı. Sebebinin ise Ali Özbir olduğu ortaya çıktı. İki çocukları olan çiftin gıpta ile bakılan yuvası vardı. Ama artık anlaşamadıklarını söyleyen Esra Erol, aldığımız bu karardan umarım pişman olmayız dedi.
Biz yine de
on üç yıldır evlilikleri olan Ali Özbil ve Esra Erol çiftinin barışmalarını diliyoruz.